Canlarım selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere balık burçları için Mart ayının 8 ile 14'ünde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınız neyse alın niyetlerinizi. Bir haftalık süreçte aşkta, işte, sağlıkta balık burçları neler bekliyor bir bakalım. Evet. Arkadaşlar temiz bir gözyaşınız var. Yani sıkıntınız aydınlığa çıkıyor. Yani şu sıralar neyi kafaya taktıysanız güzel bir haberler, güzel bir gelişmeler olacak diyor bakın. Bu aşkta da işte de yani neyi kafanıza taktıysanız bu konularla alakalı göründü. Evet, mesafeli bir yol çıkıyor. Buraya çok gitmek isteyenleriniz var sanki. Temiz bir haber alacaksınız ya da haber bekliyorsanız bu olumlu gelecek. Sizin bir kursa mı gidiyorsunuz arkadaşlar, bir sınavınız mı var? Böyle bir kendinizi göstermeniz gereken bir dönemdesiniz sanki. Hani odaklandığınız her konuda başarı elde edeceğinizi, kendinizi sakın bırakmamanız gerektiğini görüyorum. Pes etmeyin. Zorlanıyor olabilirsiniz artık neyde sınavınız ya da kursunuz varsa ama burada başarı elde edeceksiniz canlarım. Zor bir karakter, bir insan var karşınızda. Zor yani. Yani o kişiyle iletişim halinde olabilirsiniz ama geçinmesi mi zor? Bir kişi var hayatınızda arkadaşlar böyle. Hani kendi bildiğine göre hareket eden birisi gözüküyor etrafınızda. Biraz bu kişi sizi yoruyor olabilir. Ailenizden de olabilir, hayatınızdaki değer verdiğiniz bir aklınızdaki kişi de olabilir. Genel anlamda gözüktü çünkü. Kıskanç insan var. Bakın bu da gizemli çıkıyor. Yani küs olduğunuz birisi sizi çok kıskanıyor, gözlemliyor. Hoşuna gitmeyen durumlar var. Hani siz kendi hayatınıza odaklanmış gibisiniz. Küslüklerde böyle görünüyor ama bu insan yani siz onu aramıyorsanız, önceki gibi davranmıyorsanız sanki öncesinde alışmış bu kişi. Şimdi de aynı hareketleri, davranışları bekliyor. Ama sizde bir bıkkınlık var yani. Bunu çok sık yaşayanlar sanki önceki gibi değil, artık kendi hayatına odaklanmış ya da önüme bakmak istiyorum diyor. Bu kişinin de ya duyduğu ya da gördüğü bir şeyler var, kızıyor şu anda, yani tepkili. İşte madem böyle seviyor, neden böyle geri planda değil mi? Çık ortaya, kendini göster. Sonra karşındaki insan kendine odaklandı mı, kendi hayatına döndü mü, neden yani bu sinir? Ben de bunu anlamıyorum. Her şey karşılıklı güzel canlarım. Yani karşılık alamıyorsanız tabii ki önünüze bakacaksınız, ilerleyin. Bu kişi de yapması gerekeni yapsın.
Evet, iyi bir insansınız fakat diyorsunuz ki yani hep mi böyle şansım kapalı? Hani hep mi böyle sınanıyorum? Kısmetim mi kapalı dediğinizi de duyar gibiyim. Sanki böyle düşünenler var. Burada bana gösterilen sakın arkadaşlar olmayan bir şeyler olduysa hayatınızda bunlar boşuna olmamış. Daha iyisinin gelmesi için ya da önünüzün daha iyi fırsatların gelmesi için hani önünüze. Yani sitem etmeyin. Olmayan şeylerde hayır varmış. Ve bu sıralar sevineceksiniz. Aşkta da işte de gözüküyor. Yani işte de güzel haberleriniz olabilir canlarım. Burada mutlu olacaksınız. Kalbinizde böyle bir ferahlık gözüküyor. Küslüklerde kesinlikle adım işaretleri var ama siz çok şu sıralar bir takıntı yaptığınız bir durum hissediyorum. Sizin takıntı yaptığınız bir konunuz var sanki. Bu neyle alakalı tabii ki siz bilirsiniz ama bunun işaretini görüyorum. Akışta kalın diyor. Bu kafaya taktığınız konu neyse şu günlerde akışta kalın canlarım benim. Evet, eşinizle mi sorununuz var? Evli olanlar için çocuğunuzla mı sorun var? Burada bir sıkıntı hissediyorum. Sıkıntı var yani hani aile içinde yaşadığınız alanda anlaşamadığınız ya birisi var ya da böyle farklı bakış açıları var. Bu konuda biraz bunalmışsınız arkadaşlar ama düzelecek. Biraz akışta kalın. Karşınızdaki insan biraz gergin, agresif, en ufak bir şeyde parlıyor. Sizi de yükseltiyor olabilir. Evet canlarım. Evet canlarım, iletişimde olduğunuz kişilerle alakalı birçok olumsuzluk olduğunu görüyorum. Yani alma verme dengesini burada kurmanız gerekiyor. Yani bunlar arkadaşlarınız olabilir, yakınlarınız olabilir. Hani hareketlerinizi kısıtlayan durumlar var gibi arkadaşlar. Hani sizi çileden çıkardığını, yani bazı kişilerin sizi çileden çıkardığını ve sizin bunlara alıştığınızı da görüyorum. Direnç gösteriyorsunuz ve siz alttan aldıkça da bu durumlar devam ediyor gözüküyor canlarım. Hani evetiniz hayrınız olsun. Hoşunuza gitmeyen bir şeylerde kafanıza yatmayan hiçbir şey yapmayın. Yani bazı kişileri memnun etmek için kendinizden ödün vermeyin canlarım. Demek ki bu sizi üzüyor ya da çok yoruyor. Evet, direnç gösterdiğinizi görüyorum arkadaşlar. Bazı şeyleri içinize atıp ve sindirmeye çalıştığınızı, bu durumda sizi psikolojik olarak etkiliyormuş. Yani sizin enerjinizi düşüren insanlara biraz mesafe koyun.
Size iyi gelen insanlarla görüşmeler yapın arkadaşlar. Şu sıralar sanki buna ihtiyacınız var. Aklınızdaki kişi sizi seviyor bakın ama davranışlarında bunu göstermiyor. Bu durumda sizi çok üzüyor. Devam eden beraberliklerde de ufak tefek sıkıntılar, sorunlar var ama arkadaşlar bunlar düzelecek diyor bakım. Ve ayrıyetten ya siz teklif edeceksiniz ya da aklınızdaki kişi size bir teklifte gelecek. Bu da sizi çok mutlu edecekmiş. Yani karşılığı da güzel olacak ya da siz karşılığını güzel vereceksiniz. Bir teklifle alakalı. Bu her şey olabilir arkadaşlar. Samimi duygularını açıp teklif, evlenme de olabilir. Yani kalıcı bir şey istiyor gibi bu insan. Hadi hayırlısı diyelim. İş anlaşması yapmışsınız sanki bir ya da her an bir anlaşma yapabilirsiniz. Bu durumda sizi çok mutlu edecek. İlerleyin arkadaşlar. Hiç böyle tedirgin olmayın. Yeniliğe açıksınız ve yeni olan ne varsa hayatınızda ya da düşüncenizde bunların olabileceğini ve hayırlı olabileceğini görüyorum. Bir takım kişiler etrafınızda kıskançlık yapabilir. İnsanlara çok danıştığınızda yapmak istediklerinizi sizin önünüzü kapatmak isteyebilirler. O yüzden kendi düşüncelerinizle hareket edin. Tamam, dinleyin insanları ama kendi kararlarınız size doğru gelecek görünüyor. Evet, kalp kırgınlığınız var. Ya birisi sizi engellemiş ya da siz birisini engellemişsiniz. Sosyal medya engeli görünüyor. Burada bu durumda da bunalmışsınız. Hep aynı şekilde yaşatıyorsa karşınızdaki insan size bunu, artık hiçbir şey yapmayın arkadaşlar. Bu insan net olmadıkça karşılık bile vermeyin. Size bir hissettirsin bir şeyleri. Yani samimi olduğunu göstersin. Ama bunu siz yaptıysanız, engeli siz koyduysanız, hani bu karşınızdaki insan biraz böyle düşünceli çıkıyor. Açıpla açmamak arasında görünüyor. İkilem yaptığını görüyorum. Biraz denge oluşturun arkadaşlar iletişimlerinizde ya da aklınızdaki kişiyle, eşinizle ya da arkadaşlarınızla biraz denge şart diyor bakın. Size kimle nasıl yaklaşıyorsa en azından öyle karşılık verin. Üç yerden bir kısmet var, para alacağınız var. Sanki böyle bunlarla bir alakalı beklentiniz var. Ama beklentilerinizin karşılığı olacak diyor bakın. Dışarıda kısmetleriniz var, elinize geçecek arkadaşlar. Hani bir maddi sıkıntılar var burada. Gider fazla gibi, alacaklarınız gecikmiş gibi ama iki tane özellikle çok hızlı bir para konularınız var. Birisi daha sonradan olabilir. Bunlar da sizi rahatlatacak. Miras konularında biraz böyle sıkıntılar var ama bunlar da bu hafta içerisinde olmasa da kararlar verilecek diyor arkadaşlar. Yani bu konularda da bir anlaşma olacak ama kırgınlık da var.
Yani biraz olayları farklı bakış açısı yapan birileri var etrafınızda bu olayı zorlayan. Ama bir sonuç olacakmış canlarım. İki tane bir yolunuz var. İki yola da bir anda gidebilirsiniz. Bir anda gelişebilir. Aklınızda olmayan bir yol gözüküyor arkadaşlar. Bir anda gelişebilir. Hane içi görüşmeler, bir yerlere gitmeler böyle ya siz kendi hanenizde ya da başka bir haneye böyle davet alabilirsiniz. Kalabalıklar görünüyor. Samimi duygular diyor bakın. Sevdiğiniz insan size samimiyetini gösterecek. Kendisini sorgulamış çok. Aklında bayağı güzel düşünceler var arkadaşlar. Bu düşünce olarak gözüküyor. Hani şu an aranız kötü olabilir ama samimi gelmek istediğini görüyorum ben. Size bunu hissettirirse de arada güçlü bağlar oluşacak. Küslüklerde de böyle, devam eden beraberliklerde de böyle gözüktü canlarım. Adımlar atılacak, bir sıfırdan bir başlama ya da sıfırdan bir iş diyor bakın. Ya yeni bir işe giriyorsunuz arkadaşlar eğer iş arayışındaysanız ya da yeni bir iş mi açmak istiyorsunuz? Bu gibi gelişmeler bu hafta içerisinde sonuçlanacakmış. Başvuru varsa burada başvurularınızla alakalı bir umutsuz bir bakışınız var ya da gecikmiş bu durum, sonuç gelmemiş olabilir. Bu başvurularınızla alakalı da bu hafta haberlerinizi alabilirsiniz. Anahtar çıkmış, yani niyetiniz neyse biraz vakti var diyor. Hani ne almak istiyorsanız önü çok açık, alabileceğinizi görüyorum ama yakın bir süreçte değil arkadaşlar. Bu niyetiniz daha doğrusu 2024'te olacak diyor bakın. Tez canlı olmayın. Siz böyle kendi hayatınızı akışa bırakırsanız olaylar zaten istediğiniz gibi gelişecek arkadaşlar. Sadece tez canlı olmayın. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkür butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.